Günaydın. Evet, göz altındaki morluklar belli olmasın diye saturation'ı fullledim arkadaşlar. Yeterince beyaz mıyım? Evet, ilk vlog denememle karşınızdayım. Yani vlog denemesi ilk değil tabii ama artık böyle söylemiştim ya, haftada iki videoya çıkacağım ve biri normal konseptimiz, diğeri de vlog olacak demiştim. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu arada ev turu videomda e, çok fazla kamerayı hareket ettirdiğimi söylüyorsunuz. Yani çok sallanıyormuş böyle. Elimden geldiğince sallamamaya çalışacağım. Bence benim kameramdan da kaynaklı. Çünkü bence yeni kameralar sallanmaya o kadar şey yapmıyor ama bu kamera birazcık eski. O yüzden en ufak bir sallanmayı bile çok sallıyor. O yüzden yine de dikkat etmeye çalışacağım. Bugün yirmi Nisan saat bir kırk. Öğleden sonra bir kırk. Bu saatte uyanmış olmama inanamıyorum. Bu saatte uyanmadım yani. on iki elli gibi uyandım. <laughs> Bugün yapacak birkaç işimiz var. Dedim ki yani siz bunu hafta sonuna izleyeceksiniz ama yine de yapacak bir şeyim oldu, bir gün çeksem daha iyi olur diye düşündüm. Neyse. Ee, gün içinde ne yapacağımızdan zaten haberdar olursunuz. Önce yatağı toplayayım hızlıca. Bu da ben. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Ondan önce bu arada bugün inanılmaz bir haber aldım. Öyle uyandım hatta. Ee, arkadaşlar kitabım otuz yedi dördüncü baskıya girdi. Hem de yirmi gün içinde. İnanılmaz bir şey yani, aklım hayalim almıyor. Şöyle de göstereyim size tekrar. Hatta ve hatta dün e, üçüncü baskıya girmişti. Bugün dördüncü baskıya girdi yani bir gün arayla. E, ilginiz için, her şey için çok teşekkür ederim. Allah'tan ki kitap beğeniliyor. <laughs> Yoksa gerçekten çok korkuyordum kimse beğenmeyecek falan diye. Bu arada bir kargo geldi sabah. Sevgili Sezin, doğum günün kutlu olsun. Umarım yeni kitabın sana uğur getirir. Bu kadehlerimizin tam sana göre olduğunu düşündük. Umarız güzel günlerde neşeyle kullanırsın. Desenecim ay. E, La Liberta göndermişti aynen. Doğru hatırlamışım. Baksanıza. İnanılmaz güzeller. Renkleri vesaire. Hakikaten tam benlik, helal olsun. Sarı bez görüntü temalı. Neyse, şimdi kendime bir tane tost hazırlayacağım. Aynen. Hazırlıklara başlansın. Nerede şeyler? Daha yerleri öğrenemedim de nerede ne olduğunu. Daha pek bir fikrim yok. Priz de ta orada. Kaşımı yapmasaydınız priz bir tane koymuş. Hiç uğraşamam. Yemin ederim ki uğraşamam. Bu tost ekmeğini bir kere bile kullanmadan tarihini geçirdiysem. Hah, yirmi sekiz Nisan. Bunu TikTok'ta gördüm. Bakın TikTok'ta bir kadın şuradan ortadan kesiyor. Sonra onu şey yapıyor. Bağlıyor ve salak mısınız? Hani şöyle tutun. <laughs> Şöyle çevirin. Sonra da kapatın diyenler var. Ben tabii ki o kadar uğraşamayacağım için böyle yapacağım. Pardon. Twitter vesilesiyle TikTok'ta gördüğüm gibi bir şey oldu. Bu tost makinesiyle de bu arada ilk tost yapışım. Şimdi bizimki diğer evdeki direkt basınca oluyordu. Bunun ayarını mı yapmak lazım? bir, iki diye seviyesi var. Tost makinesi dereceleri markasıyla yazsam. Garip garip sesler çıkarıyor. Patlamaz inş bu arada. Döndü.
Niye söndü? <laughs> Ne yapmalıyım ya? Bir tost makinesini de çalıştıramayacaksam döndürme şeyini anlayamıyorum. İnternette peki bunun... Ya şurada bak. Şurada kırmızı bir ışığı var ve o sönüp duruyor ben ne zaman yaksam. Neyse abi, şarjım bitiyor. Biraz şarj edeyim de dışarıda çekebileyim bari. Son gelişmeleri haberdar ederim size. Evet arkadaşlar, kahvaltıyı yaptım. Sonuçta tost makinesini çalıştırmayı becerdim. Bir sıkıntı yok. Kahvaltımı yaptım. Ee, şimdi dışarı çıkacağım. Şu balkon camını kapayım o sırada. Ee, önce bir kargoya uğrayacağım. Kuzenimin bir değiştirme işi vardı. Onu halledeceğim. Daha sonra bana bir kargo gelmişti. Dün ben e, evde değildim, o yüzden alamadım. Onu alacağım. Kargolamam gereken birkaç kitap var ama onlar yarına kaldı. <clears throat> Onları halledeceğim. Daha sonra beraber Bilkent'e gideceğiz. Eski üniversitemin en sevdiğim yönü olan çimleri. Onu da size göstermiş olurum. Orada Oğuz'da Gülen var. Başka biri olacak mı bilmiyorum ama azıcık açık havada oturalım istiyorum. Hava fena durmuyor deyip sweatshirt giydim ama azıcık şey esiyormuş. Şöyle kombin show göstereyim size. Arkadan da biraz ışık geliyor ama e, Adax'tan bu lacivert şey, bu da işte yine lacivert bir fitilli tight. Bayağı güzel ve rahat bu arada. Aşağıya linklerini koyacağım sizin için de. Bu arada bayağı geç kaldım her zaman olduğu gibi. Benim geç kalmadığım tek bir an yok, şakasız. Çok kötü bir özellik, farkındayım ama elimden gelen bu. <laughs> Çok mu kalın olacak bilemedim ki ya. Ya kışın giyiyordum ben bu kombini. Olacağım korkusuna da sanki daha az şeymiş gibi. Bu da kürk, o da kürk. Neyse bunu giyeyim, bu kalsın. Hmm, bunu aldım. Maskeler bana büyük geldiği için sürekli şu kısmını bağlıyorum abi. İster istemez maske abi çok büyük geldi bak katlamama rağmen. Neyse ister istemez bununla çantam büyük bir uyum içerisinde, inanamıyorum. Neyse hadi çıkalım. Arabayı burada bırakıp gidiyorum. Neyse durun. Sokağı görmeyin ki bir daha baskın yapmayın. Yapanlar oluyordu çünkü, hatırlarsınız. Kargoya gidince artık sonra tekrar görüşürüz. Ay Allah. Şöyle bir dursun. Geberdim. Ay. Havaya göre çok kalın giyinmişim ya. Salak Sezin. Üf. Bayılacağım yemin ederim. Yemin ederim. Ay. Git. Ay. Heh. Allah kahretsin. Şeyim bitmiş, dezenfektanım ve diğeri de diğer çantamda kaldım. Yemin ederim fenalaştım. Kargomu aldım. Sonra beraber bakarız. Şu anda şey yapamayacağım. Bir de bir şey söyleyeceğim. E, gözlüğüm bu arada lisede aldığım gözlük. on altı senedir falan değiştirmedim. Bunu takıyorum kullanırken. Birincisi ben sizi nasıl sabitleyeceğim? Abi arabada kullanan insanlar kamerayı nasıl koyuyor? En ufak bir fikrim yok. Sıfır fikrim var. Ya düşersiniz ki orada ya. Öyle bir yerde duruyorsunuz ki bir görseniz. Bak şeye bastığım an sallandın yani. Mümkünatı yok. Nereye koyacağım siz ben? Biri ona açıklama yapsın. Nereye koyuyor insanlar? Düşmeme ihtimali sıfır ve direkt direksiyonu izliyorsunuz. Oğuz'a yazdım hangi kapıya. Çünkü şu an ben e, şey olduğum için, mezun olduğum için aslında okula girişim yasak ve mezun kartımı almadım. Ben geri geri giderken düşmeme ihtimali sıfır ama bunu göze aldım yani. E, Oğuz da okul kartını al demiş.
Okul kartım zaten yanımda. Aa, düşmediniz lan. Eğer şu an size bir yer bulduysam o kadar mutlu olurum ki. Benzin almıyorum ya. Almayacağım. Camım mahvolmuş. Neyse o zaman Bilkent'te görüşelim. Çünkü hem açınız çok saçma sapan hem de konuşamayacağım şu anda. Ee, şu an beni görmüyorsunuz bile abi, yokum. Yapacak bir şey yok. Ben sizi bırakacağım yani. Ya da şu şekil süreyim de o da çok saçma sapan bir şey oluyor. Ay geldim. Neyse şimdi ben içeri giremediğim için e, Nisa arabayla gelip beni Bilkent Center'dan alacak. O yüzden onu bekliyorum. Küçük bir araba turu yapayım ben o sırada size. Evet işte o araba. Öyle evet. E, favorim olan e, küçük şeyim. Bunu AliExpress'ten almıştım. Ondan sonra böyle. İşte bu kadar. <laughs> Bu kadar. Hava o kadar sıcak ki. Aha Nisa arıyor.
Sezon ne taraftasın?
Geldin mi?
Ha ha ben şey dönüyorum şimdi. Ha, ışıklardan dönüyorum şimdi sola.
Ha, ben direkt aslında karşıdayım, dur çıkacağım, beni görürsün. Herhangi bir yerde dur, gir ve dur.
Tamam, otoparka girip direkt duracağım o zaman, değil mi?
Aynen, gir ve herhangi bir yerde dur, hemen geliyorum. Hadi bay.
Tamamdır, hadi bay bay.
Ay Nisa'nın arabası neydi unuttum ya. Allah'ım en nefret ettiğim şeydir. Hadi iniyorum ben, orada görüşürüz. Arkadaşlar ben bindim. Burada şu an saçma sapan şeyler oluyor. Hemen size gösteriyorum bakın. Kamera açmak zorundalarmış ki Nisa bana her derste kamera açmaman, açmanıza gerek olmadığını söylemişti. Ona rağmen bu derste açmak zorundasın sanırım ve dışarıda kabul etmedikleri için koşa koşa beni aldıktan sonra arabada durup kamerayı açacaklar. Ne dersidir bu Pınar?
Bitirme projesi.
Bitirme mi?
Hemen bir kokluyoruz şu anda.
Neyse size ben kampüsü göstereyim. İnanılmaz iyi manzaralı. Gerçi burası kampüs sayılmaz. Burası ne biliyor musunuz? Doğudan bir doğu kampüs var, bir merkez kampüs var. O aradaki gidiş yolu. Yürümeyle bir yarım saat sürer diye tahmin ediyorum. Oha kalabalık yalnız. Ağzına kadar dolu oluyor festival zamanı. Tabii nerede?
Alnlarını açıyorlar arabaya.
Açık hava diye buraya gelmişizdir ve yüz milyon insan vardır.
Güneş orada.
He, ama arkamda dönemem. Cringe. <laughs> Çıkman lazım. E, rüzgardan durursa devam edeceğim, edemiyorum. Neyse şimdi e, geldik. Bu arada saat kaç oldu onu da söyleyeyim. Saat şu anda beş. Saat zaten yedide e, sokağa çıkma yasağı olduğu için çok az bir süre kalmış olacağız gibi bir şey oldu. Bu sırada yirmi dakikam ya da yirmi beş dakikam, hatta belki de yarım saatim Starbucks sırasında geçtiği için hiçbir şey anlamadım gibi bir şey. Ama size kesinlikle şey göstereceğim şu anda çimlik alanı. Bakın normalde e, bu şeyde, bu gördüğünüz alanda şuraya kocaman bir tane sahne kuruyorlar ve buradan işte şu arkaya kadar bayağı her yer dolmuş oluyor. Tabii aslında hepimiz <laughs> son bir kez bir Mayfest'e katılmış olduk ve kimse fark etmedi. O son şeydi sanırım, iki bin dokuzda da bitmiş gibi bir şey oldu.
Şöyle ben yine göstereyim. Şu tarafa doğru Doğu Kampüs'e doğru gidiyor. Şurada şu uzakta görmediğiniz yer orası e, A binasıydı. Benim genelde tüm derslerim orada geçiyordu ama o tarafa doğru gidersen bir daha gösteririm. Şu tarafa doğru zaten Ekon binası var. Orada hukuk binası vardı. Geri kalan kampüsün tam içine girmiş değiliz yani. Şu taraflara doğru çok bayağı gidiyor. Bunun zaten turunu ben daha önce yapmıştım diye hatırlıyorum. Şeyde vardı. Bilkent'in ilk günü nasıl e, geçiriyorum gibi bir şeyi vardı. E, sanırım üç sene önce falan çekmiş olmam lazım. Onu yukarıdaki kartlara bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz merak edenler için bu arada. Yani. Öyle. Hava güzel bu arada ama sweatshirt giymeseymişim de olurmuş. Aşığıyım. Euphoria. Bayılıyorum ve tüm soundtracklerini inanılmaz e, mutlu bir şekilde dinliyorum. Neyse ben eve geldim bu arada. E, Oğuz'u bıraktım. Saat altı otuz beş yani yaklaşık yirmi beş dakikamız falan kaldı şeye, sokağa çıkma yasağına. Geldim işte şimdi. Yapacak bir şey yok. Şimdi o kapanacak. Hı. Güzel bir gündü ama hava güzeldi. Kalabalıktı da benim beklediğimden. Onda beni zorladı. Telefonu ne yaptım ben? Kargoyu da böyle tutmasaydım iyiydi neyse. Hadi yukarıda görüşürüz. Arkadaşlar hala şeyim, e, evde yemek yapmaya başlamadığım için, başlamadım dediğim yemek yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Yani öğrenmem lazım. O yüzden hala akşam yemeğine anneme gidiyorum, sonra buraya geri geliyorum. Önce şu kargoyu açalım. O sırada size anlatayım ne olduğunu falan onun. Çünkü ilginç bir hikayesi var. Bunu, bu Sephora'nın kutusu bu arada. Bunu ben kendim aldım. Ee, Gülen diye bir arkadaşımdan öğrendim bu arada bunu. Sephora'da indirim mi? Bir şey vardı. İndirim de değil de bir olayı vardı. Bir şey alıyorsun. Fiyat aralığı da yok yani galiba. Daha sonra bayağı büyük böyle Estee Lauder'ın, işte Lancome'un, işte bilmem nenin böyle setleri sıfır T L'ye geliyor. Ben de üç tane sabun gibi bir şey aldım abi sekiz liradan falan ve Lancome'un bir tane seti sıfır liraya geldi. Yani yirmi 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 beş liraya falan şey yapmış oldum. Lancome'un setini almış oldum. Ama Gülen dedi ki çıkan şey çok küçük. <laughs> Büyük ihtimal mini deneme boylarını falan şey yaptılar. Gönderdiler. Bu ne ya? Sephora'nın Gloss diye bir şey. Küçük glosslardan geldi ama bunu ben almadım. Sanırım hediye bu. Buymuş mesela şey hediye. O küçük şey. Nerede abi? Set nerede? Şurada al işte minicik ya hakikaten ya. Neyse buna da şükür de. Seyahat boydan bile küçük olabilir şu an çıkan şey. İnanamazsınız. Kardeşim sıfır liraya anca bu kadar. Bir tane şöyle küçük bir serum. Sağ ol, Allah razı olsun. Ee, küçük bir tane kremi var. Bunlar neydi bilmiyorum bu arada. Gördüm ve yapıştım. Abi şu ne ya? Ojeden daha küçük yani. Ah Gülen ah. Tonik. Etmeseydik de olurmuş. Şunlardan aldım. Aha. Bak minicik. Bunlar sanırım şeye atılan, atılınca patlıyor ya küvete falan. Bir bakalım kimin küveti yok. Bunlar da elimde kaldı. Bunu sabun olarak ben kullanamıyor muyum ya? Çok güzel kokuyor bu arada ama. Kokularını bayağı beğendim.
Küçük Lancome setimle baş başa kaldım. Sephora'da herkese P R kutusu gönderiyor, ben hariç. Ben de denemek istiyorum ürünlerinizi. Ben de takipçilerime anlatmak istiyorum. Kendi kendime aldım, bu kadar oldu işte. Selam arkadaşlar. Ben sizi en son yemek yemeye gitmeden önce bırakmıştım. Şarj ettim kamerayı. Yemek yedim evde. Buraya geri geldim. İnşallah kendi yemeğimi yaptığım günleri göreceğiz burada hep beraber. Vlog vlog böyle adım adım yani. Şimdi e, bir telefon görüşmesi yapacağım. Halletmemiz gereken bir kriz var. Yönetmemiz gereken bir kriz. Bu erkekler gerçekten e, mahvedecek. Evet, mesajları okuduk cevap <laughs> yazmak için. Sinirden geberiyorum. Şu anda çok kötü bir e, durumdayız. <laughs>
Sakın bana savunacak en ufak bir kelime deme, düştüğüm gibi değil, deliriyorum.
Yok hayır, savunmayacağım. Ne hissettiğini anlıyorum. Ya kesinlikle böyle bir açıklama yapsa çok daha mantıklı olurdu ve hiçbirimiz de bir şey demezdik. Çünkü her şeyde aşırı haklısın. Yani zaten otur bir saat benimle FaceTime yap gibi bir açıklaman da olmadı. Yani oturacak üç saniye nasıl oldu diye mesaj atacak. Bunun arkadaşıyla çıkmasıyla hiçbir ilgisi yok. Neden öyle diyorsun? O kadar öyle bitirecek kadar büyük bir olay değil bu. Evet arkadaşlar, e, telefondaydım ve telefon konuşması yeni bitti. Tam bir buçuk <laughs> saat sürdü. Krizi daha yönettik diyebiliriz. Krizi at- atlattık. E, şimdi bu akşam sizden gelenler çekeceğim. Yarın izleyeceksiniz. Daha doğrusu bundan önceki video izlemiş olacaksınız çoktan. Onun için sizin attığınız hikayeleri seçeceğim şimdi e, Instagram'dan. Şey atıyorum. Sizden gelenler sizin hesabından alıyorum şeyleri, hikayelerinizi. Şimdi oradan e, güzel hikayeler seçeceğim. Sonra onu çekeceğim. Arada makyajımı bak, sabah yaptığım makyajla video çekmekten nefret ediyorum. Her şey bozuldu gitti. Saçım bozuldu. Gerçi saçı hallederim de. Makyaj fresh makyaj olmuyor işte. O, o günkü gibi olmuyor ve ben sinirleniyorum. Sizden gelenler sizin hesabıma ne oldu abi? Şu an sizden gelenler sizin hesabım kapanmış. Niye? Ben bu hesabımla Webpostegro'ya girdim. Kesin o yüzden bir bok çıkacak şimdi ya. Aynen, hesabını güvene almak için şifreni yeniledik. E-mailim neydi ki? Mail at bana sen. Giremezsem bu arada biterim. Vallahi biterim. Kullanıcı adı sizden gelenler Sezin. Tamam, ileri dedi. Of, bununla mı uğraşacağım? Webpostegro'ya sakın girmeyin abi. Kapalı profillere bakmak için bir programdı ve ona giren herkesten galiba girişte sorun yaşıyorum. Tamam, hallediyorum. Bu hesabım gitseydi var ya mahvolurduk. Tamam, oldu. Şimdi tekrar açıyorum. Benim hesabımdan bak birilerini takip etmiş. Saçma sapan. Kimleri takip ediyorum ya? Biri takipçi satın almış da o, o, o yüzden geliyor bunların hepsi. Konu Fenerbahçe. Bu hesabı ben niye takip edeyim? Ben hikayeleri seçeyim, ondan sonra video çekeceğim. O yüzden sizi şimdilik durduruyorum. Sizden gelenler köşesi oluşturmam lazım. Ee, nereye yapalım dostlar? Ee, buraya mı yapsam? Burası perde sadece abi. Ya da şuraya koysam. Şöyle oda arka planı olsa. Ayakta olacağım için şöyle de koyabilirim ama bu da yabancı YouTuber'lar gibi ayakta olamıyorum. Şurası sanki fena değil ya. Salona mı yapsam? Salonda zaten şurası normal çekim alım ya da ayakta şurayı alacağım sadece. Arka plan olarak. Sanırım salona alacağım ya. Aynen öyle yapayım. Şuraya düzeneyi kurayım.
Evet dostlarım, şimdi e, sizden gelenleri çektim. Onu editlemek için e, videoları bilgisayara aktardım ve çalışmaya başlıyorum. Ya şey bu arada saat on bir kırk bir deyip şu şuraya göster. on bir kırk bir saat ve şey, hani bu benim işimse benim mesai saatimin bu saat olması. Yani gündüz gezmeseydin o zaman kardeşim diyebilirsiniz. Çok haklısınız ama ben evde olduğum zamanlarda hep akşam çalışıyorum. Gece hatta yani. Benim gece üç dörtte falan edit yaptığımı biliyorum. Niyeyse böyleyken daha gece daha produktif oluyorum. Mesela kitabı da hep gece yazardım ben. Gece bir ile dört arası yazardım. Hatta bazen altıya kadar falan. Niyeyse gece kendimi öyle daha şey hissediyorum. Gündüz yapsaydım akşam ne yapacaktım ben bilmiyorum. Bu bittikten sonra bir dizi izliyordum ben. Onu izleyebilirim belki. E, The One diye. Dizi normalde ben hiç izlemem biliyorsunuz da kuzenim önermişti. Ee, Büşra abla, öpeyim onu buradan. dört bölüm izlemiştim. Devamını bir izleyip bu, bu gece bitirebilirim belki. Eğer uykum gelmezse bilmiyorum. Bu arada ben editlerimi iMovie'de yapıyorum. Premiere Pro kullanıyordum bir ara ama dedim ki yani o kadar ciddi bir şey çekmiyorum yani. Yani Premiere Pro'da editleyecek bir kadar şeyim yok. Ee, bir kat kat giriyorum sadece yani. O yüzden iMovie işimi görüyor açıkçası. Diyorum böyle teker teker yapıyorum. Dediğiniz video zaten bu şu anda. Sezin çalışmaya başlar arkadaşlar. Ay şu an edit yaptım. Yüklenmesini bekliyorum. Öyle bir haber aldım ki kitabım bestseller'a girmiş arkadaşlar. Bildiğiniz çok satanlar listesine girmiş D N R'da. Önce bir takipçim bana şey attı, video attı. Çok satanların altına koymuşlar. Normalde D N R'da yeni çıkanların altına koymuşlardı kitabımı. Kız atmış bana bir tane Ankamall D N R'da çok satanların altında. Allah Allah dedim, nasıl oldu falan. D N R'ın çok satanlarına bir girdim. Biraz aşağı indim. Biraz aşağılardayım ama ilk sayfada bir kitabım. Orada değildi çünkü ben sürekli bakıyorum çok satanlara. Bugün orada. Çok içindeyim yani. Daha yayın eviyle konuşmadım tabii. Saat gece bir şu an ama yarın hemen yazmam lazım ve bu haberi konuşmamız lazım. Öyleyse abi inanamıyorum bestseller kitabı yazmama. Oo, çıldıracağım.
Alakasız mesela vampir yazmazsın tabii ki de.
Oğuz fikir veriyor.
Diyorduk ki hani garip bir şey olacak, işte katman olacak. Feriha ile Emir. Hani bu tarz karakterler çıkacak, ilişkiler falan hani.
Ya seri konusunda inanılmaz haklısın. Yani seri olursa, seri bir şey yazarsın hem devamı gelir hem de insana daha merak eder aslında. Neyse yarın bir kesinleşsin de artık tam bakarım. Onun story de attım yüz tane bu arada yani. Ama gördüm web sitesinde yani story atması annem kafamı karıştırdı ya. Bir konuş da öyle falan dedi ama. Ama yani bu, bu da yani bestseller da yani çok da normal bir olay değil. Şimdi bunu yüklemeye aldım işte. Dizimizi izleyip sonra yatacağım artık. Vlogu da burada bitireyim. Yani umarım yapabiliyorumdur. Daha iyisini yapmaya çalışacağım yavaş yavaş alıştıkça vlog olaylarına. Ondan sonra devam edeceğiz tabii hoşlandıysanız. Ee, sizi çok seviyorum o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.